Değil mi? Re, re, la, sol, sol, la, mi, fa, sol, fa, fa, sol. Tamam. Hadi bakalım. Son, iki, üç, dört. Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Kalından kızım. Mi, mi, fa, sol, sol, la, mi, fa, sol, mi. Çalma şu anda. Do, do, fa, fa, mi, fa. Evet. Re, re. Üç, dört. Siz devam ediyorsunuz. Devam et. Müzikle başlangıç sürecim şarkı söyleyerek başladı. İlkokulda şarkı söyleyerek başladım. Sonra ortaokul döneminde kabartma nota öğrendim. Biz görme engelli olduğumuz için Braille alfabesi kullanıyoruz. Ee, oyuncak piyanolarla başladım müziğe. Benim yani sesimin güzel olduğunu söylüyordu etrafımdaki insanlar. Çünkü çok şarkı söylerdim. Sonra ortaokulda e, müzik öğretmenim konservatuvara gitmemi tavsiye etti. Önce konservatuvar sınavlarına hazırlanmaya başladım ama sonra e, Güzel Sanatlar Lisesi'ne geçiş yapmaya karar verdim. Ve sınavlara o şekilde hazırlandım. Kabartma notu öğrenerek başladım ve lise sınavlarına girebilmek için de gitar çalmaya başladım enstrüman olarak ve mandolin çaldım aynı zamanda. Şu anda e, keman, piyano ve gitar çalıyorum. Yani güzel bir his, hep hayalimdi zaten öğretmen olmak. Ama tabii müzik değil de başka branşlar geçiyordu aklımdan. Ama sonra müziğe yönlenince ve öğretmen olmaya karar verince bu şekilde ilerlettim eğitimimi. Lise, üniversite süreci. Değişik bir duygu, yani güzel. Biz şöyle öğrencilerin sevebileceği tarzda, seviyelerine uygun ne varsa onu söyletmeye çalışıyoruz. Çünkü burası İmam Hatip olduğu için çocukları biraz da sıkmamak gerekiyor. Ee, diğer dersler zaten ağır geçtiği için daha çok eğlence havasında, mümkün olduğunca onları yormadan. Çünkü haftada kırk dakika dersimiz var. O kırk dakikayı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani hem disiplin çerçevesinde yapıyoruz hem de eğlenerek yapıyoruz. İkisi bir arada.
Çünkü buradaki öğrencilerimiz e, farklı hedeflere sahip. Kimi hukuk okumak istiyor, kimi tıp okumak istiyor, kimi mühendislik. Ama yine de müziği dinlendirici olarak gördükleri için eğleniyoruz derslerimizde güzelce. Özellikle e, eve kapanan çok engelli vatandaş var ülkemizde maalesef. Gerek görme engelli, diğer engel grupları. Yani eve kapanmamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da ailelere çok iş düşüyor. Benim ailem hiçbir zaman böyle bir tutumda bulunmadı. Hep beni destekledi. Eğitim hayatımda da, meslek hayatımda da. Yani hep sosyal ortamlara girmeye çalıştık. Yani kendilerini kapatmasınlar ve engelli ailelere de şunu söyleyeyim. Ee, çocuklarınızı, evlatlarınızı eve kapatmayın. Çünkü toplumun bizim gibi insanları görmeye hakkı var. Yoksa bizim gibi insanların var olduğunu bilemiyor toplum. Eğer eve kapanırsa engelli vatandaşlar. Yani idealleri varsa eğer ideallerinden vazgeçmesinler, hayallerinin peşlerinden koşsunlar, kendilerine güvensinler. Güven çok önemli çünkü.
Biz öğretmenimizi ve müzik dersini çok seviyoruz. Bazen e, zamanın nasıl geçtiğini hiçbir zaman şey yapamıyoruz, fark edemiyoruz yani. Bir anda teneffüs zili çalıyor, şey yapıyoruz.